There's no escape. I can't wait to need a hit. Baby, give me it. You're dangerous. I'm loving it.
Artık bütün liseliler hepsi MC. Manitalarınız hepsi bad bitch ha. Motherfucker, yine bizde prestij. Benim kafiyeler aynı Tetris ha. Biraderim sessiz, benim bitmez ki enerjim. Ben pogodan kefensiz çıkan logoyum desensiz. Yere bütün sülaleni serdim. Bak her yer bizim mekanın müteahhiti geldi. Boz okyanusta balina, her yokuş bana patinaj ve kafamdaki sativa. Yüreğimde yaralar, duvarda bir katana ve kasamda bir makina. Sen asımlara bile gidip avla. Ben evde flip floplarla clubhouse. Kapıyı çalıyor biri, knock knock knock. Hey yo, big boss now. Yine Chivas soda, perhizi bozar. Tekila koma, kafa ezgi mola. <laughs> Olduk eski molan. Neden ayrı gayrıyız biz sanki Pepsi Cola. Sana rumba ya da zumba, bana kama sutra, yine kafa zumba. Yaparsan lagaluga ustam, karalama boşa, sana da bazuka. İftiraların yüzleri yok, hep simaları. Yandı hayatın, kaydırdın kendi ayağını. Riskli kararın, yüreğinde pislik aradım. Yandı hayatın, kendi küllerinden yak sigaranı.
Kaybettim iftiranı, gün ola harman ola. Kaybettin irtifanı, çakıldın yine yola. Olmayan şeyleri yaşanmış gibi anlat. Kestim ben irtibatı, işleri yalan dolan.
Oyunu kaybeden rolünü devreder, konuşur haybeden, yarını bilmeden. Kim öle ne kala, kim öle ne kala. Ho sorana benden çok selam. İpi giyotine, kondom niyetine. Penisime takmam senin gibisini. Bak bebe bu hype, bak bebe bu mic. Ho ebene benden çok selam. Lafı geveleme, flow'u heceleme. Akarım geceleri notu verip derecene. Göremez önünü kör, bilirim alayı sör. Ho egona benden çok selam. Lan kaçan kaçar, façan kaçar. Hep kucaktasın kaşar çaçar. Psikopat da devam, hip tezelle kelam. Ho kaçana benden çok selam.
İftiraların yüzleri yok, hep simaları. Yandı hayatın, kaydırdın kendi ayağını. Riskli kararın, yüreğinde pislik aradım. Yandı hayatın, kendi küllerinden yak
Kaybettim iftiranı, gün ola harman ola. Kaybettin irtifanı, çakıldın yine yola. Olmayan şeyleri yaşanmış gibi anlat. Kestim ben irtibatı, işleri yalan dolan. Kaybettim iftiranı, gün ola harman ola. Kaybettin irtifanı, çakıldın yine yola. Olmayan şeyleri.